Herkese merhaba çok sevgili Oyunologmania takipçileri. Ben VJ Ahmet, yepyeni bir gündemi oyun ile hepinizin karşısındayım. Gündem Spor'dan eğer biliyorsanız nasıl bir sistem işleyeceğimi de göreceksiniz, görüyorsunuz, biliyorsunuz. Bakalım bu yeni sistem ne kadar başarılı olacağım hep birlikte göreceğiz. Gene haberlerimi aldım, kısa haberler, uzun haberler vesaire derken yeniden karşınızdayım. Evet, hemen ilk haberimizle başlayalım. Homefront The Revolution'la ilgili bir haberimiz var şimdi. Biliyorsunuz her oyunda olduğu gibi bu oyunda da bir koleksiyon sürümü var. Ve bu oyunda da Homefront The Revolution's Goliath Edition olarak geçiyor. Ancak bu sürümü diğerlerinden farklı kılan şey ise bu paketin içinde gerçek bir drone konulmuş olması. İçeriğine gelecek olursak işte metal oyun kabı, işte sanat kitabı, oyun içi ekstra içerikler sunacak bir paket daha vesaire işte ya da Season Pass erişimi vesaire ve bunun dışında işte uzaktan kumandasıyla yönlendirilebilecek altı tekerlekli Apex üretimi bir Goliath drone'u. Tabii bu yerden giden tankvari bir alet olduğunu da belirtmekte fayda var. 160 dolardan satışa sunulacakmış ve sınırlı sayıda da üretilecekmiş. Bu arada hatırlatalım, oyun 20 Mayıs'ta çıkışını yapacak. Bir diğer haberimize geçelim. Electronic Arts ile ilgili. Electronic Arts'ın Need for Speed'i geliştiren ayağı yeni oyunları, son oyunları için, hele ki şu son yeniden sadece Need for Speed adıyla çıkan oyunu yapan Ghost Games için isim hakkı talebinde bulunmuştu. Ancak bu reddedildi. Nedeni ise Ubisoft'un Ghost Recon markasına sahip olması. Amerikan patentleriyle ilgilenen kurum, adını şu an unuttum. Ghost Recon'la anlam karmaşası yaratacağı için bunu reddetmiş. Bu arada Ghost Games'in daha önceki adı EA Gothenburg'muş. Bunu da arada geçelim. Nasıl bir hal alacak Ghost Games'in ilerideki hali bilmiyorum ama ortada böyle bir durum olduğu da kesin. Son olarak şunu da belirtelim. Daha önce de bu tip bir olaylar karşılaşıldı. Elder Scrolls'la Minecraft yapımcısı Mojang'ın yeni oyunu Scrolls arasında da benzer isim sıkıntısı yaşanmıştı. Bir diğer haberimize geçelim. Spintires'tan bir haberimiz var şimdi. Spintires bildiğiniz gibi taşımacılık simülasyon oyunu, ancak daha bir off-road anlayışı benimsediği için kendine has bir kitleye edinmişti. Bununla ilgili ilginç bir haberimiz var. Yayıncısıyla belli sıkıntılar yaşadığı için oyun yapımcılar oyunun kodlarıyla oynayarak oyunun o daha bir oynanmaz hale gelmesine ve sürekli çökmesine neden olmuş.
Yani gerçekten ilginç ve şöyle bir şey de var. Geliştirici ekip ve yayıncı firma arasında bir yıldır adam akıllı bir ilişki de kurulamıyormuş ve bundan dolayı paralarını alamıyorlarmış. Bundan dolayı böyle bir girişimi duyurmuşlar. Ve bundan dolayı da Steam'de Spintires'ın satışları duyurmuş. İlginç bir haber. Hani şaşırtıcı. Bir insan neden böyle bir şey yapar her şeye rağmen bilmiyorum. Ama bu da böyle bir haber işte. Bir diğer haberimiz ise bir söylentimsi, tespitsi, yani iddia diyelim, en doğru kelime iddia olacaktır. Far Cry ile ilgili Far Cry Primal'ın haritasının Far Cry 4 üzerinden oluşturulduğu ortaya atıldı. Oyuncular hani Far Cry 4 ile Far Cry Primal'ın haritalarını karşılaştırıyorlar ve belli temel noktaların aynı olduğunu işte çizerek vesaire gösteriyorlar. Bir konuda dürüst olmam gerekirse açıkçası ben de böyle bir şey yaparım. Elimde sağlam bir harita varken ben niye bu haritayı başka oyunlarda değerlendirmeyeyim ki? Sonuç olarak hani iki oyunun çağı farklı, anlayışı farklı vesairesi farklı. İnsanlar nasıl anlayabilir ki? Ha, evet, daha farklı yapabilirlerdi. Ama oyunların arasındaki sürenin de kısa olduğunu varsayarsak pek de şaşırtıcı bir durum olmadı. Hem daha özen göstermeli miydi? Evet, ama bu da böyle bir durum kesinlikle. Bir diğer haberimiz ise uzun süredir beklenen E3 2013'te yanlış hatırlamıyorsam duyurulan No Man's Sky ile ilgili. Biliyorsunuz oyunun çıkış tarihi açıklandı ve ön siparişi de sunuldu. İlk başta Steam'de 89 liraya satışa sunulmuştu ki yurt dışında 60 dolardan satışa sunulmuştu. Ancak çok kısa bir süre sonra 150 lira oldu ve bu da aklımıza WWE 2K16'yı getirdi. Benzer bir durumu birkaç hafta önce orada da yaşamıştık. Oyun ilk başta 75 liradan duyurulmuş. Hemen ardından da 139 liraya çekilmişti. Şu an indirimli 125 liraya falan satılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya oyun fiyatlarının bu kadar ani yükselmesi gerçekten sinir bozucu. WWE 2K16'dan farklı olarak burada birçok ülkede böyle fiyat yükseltmesi var ama sadece single player'e odaklanacak bir oyunun bu kadar yüksek bir fiyata sahip olması ve bir anda bu kadar yüksek zam alması gerçekten rahatsız edici olduğunu da belirtmem gerek. Ve ilk başta düşük fiyat gösterip sonra yüksek fiyatı çekmek bir reklam stratejisi mi, daha farklı bir hamle mi anlamadım ama hani rahatsız edici olduğu herkes tarafından kabul edilen bir gerçek olsa gerek. Bir diğer fiyatla ilgili haberimiz Fallout 4'ten geliyor.
Fallout 4'ün Season Pass'i bir anda 170 liraya çıktı. Normal fiyatı da 100 liraymış. Yani %70 oranında bir zam yapılmış. Yurt dışında ise 30 dolardan 50 dolara çıkartılmış. Yani fiyatlar orantısal olarak birbirine yakın denebilir. Ama oyunun Steam'deki fiyatının 179 lira olduğunu varsaydığımızda hani Season Pass denilen içeriğin oyun kadar pahalı olması gerçekten şaşırtıcı. Hani şey deniliyor ya, DLC'ler falan artık oyunun içinden kırpılarak oyunun içinde olması gereken mekanikler oradan alıp DLC yükleniyor. Aynen bunu tetikler bazda bir şey olmuş ama ne bileyim ya bir anda gene bu kadar fiyat farkı olması ülkenin durumu diğer ülkelere kıyasla vesaire olduğumuzda fiyat konusunda bir dengesizliğin olduğunu da göstergesi olsa gerek. Bir haber de Beyond Good and Evil'dan geliyor. 2003 veya 2004 yılında çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam Beyond and Good Evil ve daha sonrasında yani ikincisi çıkacak mı çıkmayacak mı vesaire çeşitli iddialar atılmıştı derken ilginç de bir iddia ortaya atıldı. Nintendo'nun Beyond Good and Evil'a destek verip Nintendo NX'e özel olarak çıkartacağı söylentiler arasında. Aslında mantıksız değil. Çünkü daha önce bu Bayonetta'da da yapılmıştı. Bayonetta'nın ilk oyunu PlayStation 3 için çıkmıştı. İkinci oyunu da Wii U'ye özel çıkmıştı. Çünkü Nintendo destek vermişti oyuna ve kendi konsoluna çıkartmıştı. Tabii bu destek maddi destek, yani oyunun yapımına katkı da sağlamıştı direkt. Beyond Good and Evil'da da olması pek mümkün. Yani gayet olası görünüyor. Olur. Ya umarım olur. Çünkü Beyond Good and Evil çıktığı dönemde bayağı oyun otoriteleri tarafından beğenilmiş bir oyundu. İkincisini görmek elbette ki mutlu olacaktır ki oyun aslında üçleme olarak tasarlanıp daha sonrasında bu kadar uzun süreli bir sessizliğe 13 sene yaklaşık sessizliğe gömülmesi de insanları ister istemez üzüyor. Elbette ki geri dönmesi herkes adına sevindirici olacaktır. Gerçek hayatla sanal dünyanın birbiriyle karşılaştırıldığı birçok oyunu görüyoruz. Hatta en son Pokemon Go'yu duymuştuk. İşte oyun işte belli yerlerde Pokemon avlamamızı sağlayacak, işte gerçek hayatta belli bir yere götürecek, orada Pokemon avlayacağız vesaire gibi bir oyun olduğunu daha önce duymuştuk. Father.io ismindeki bir Indiegogo projesi de bunun bir FPS versiyonunu getiriyor. Ya şunu şöyle açıklayalım. İşte oyunu açtınız. İşte bir çeteye bir grubunuz var. İşte bir de karşı taraftan gruplar var. Baktınız bir bölgede karşılaştığınız grupla hemen çak telefonu çıkarıyorsunuz, birbirinizle çatışmaya giriyorsunuz. Dışarıdan bakıldığı zaman ilginç bir görünüme sahip olacağını düşünüyorum. Doğrusu Pokemon Go'da olsa öyle bir şeye sahip olurdu ama hani elemanlar telefonu fotoğraf çeker gibi çıkarıp birbirleriyle tarıyorlar vesaire falan, ilginç. Nasıl bir şey olacağını çıkacak ortaya bilmiyorum ama gerçekten takip edilesi, merak edilesi bir oyun. Bakalım. Bu arada bağışı 5. gününde istenilen hedefi katlamış. %266 katı bağış toplamayı başarmış. Yani öyle ya da böyle bu gerçek olacak. Bakalım nasıl bir proje ortaya çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Geçelim bir diğer haberimize. Oyunlarda ünlü isimlerin kullanıldığını hep görmüşüzdür. Hatta Call of Duty Black Ops 3'te Kevin Spacey falan oynamıştı. Ancak Diego Sanchez isimli bir sanatçı bir projesinde bilim adamlarını topluyor bu sefer. Tabii bu bir oyun değil, bu proje, bir tasarım hani. Tasarımlarını falan ortaya koymuş bu kişi. Kimler var? İşte Darwin, Einstein, Stephen Hawking, Marie Curie, işte Newton gibi ünlü isimlere belli güçler vermiş ve piksel piksel görünümündeki bu bilim adamları çok çeşitli güçlere sahip. Mesela işte Darwin evrim üzerinden, işte Darwin'in evrim teorisi üzerinden, işte Tesla'nın elektrikle ilgili çalışmaları üzerinden kendilerine özel bir güç katmış. Gerçekten çok hoş görünüyor. Bakalım bir projeye dönüşecek mi? Bir oyun olarak görebilecek miyiz? Bunları da bilmiyoruz ama gerçekten hoş tasarımlar olduğunu söylemek gerek. Hop, Nintendo ile ilgili bir haberimiz daha var şimdi de. Nintendo NX'e, yani Nintendo Wii U'nun en büyük sorunun oyun desteğinin olmamasıydı. Oyun geliştiricileri yanaşmıyordu, kitlesi küçüktü, pazarlama hataları vesaire yapılmıştı. Bunun Nintendo NX'te olmasını istemeyen Nintendo, PlayStation 4 ve Xbox One üzerinden rahatlıkça uyarlanabilecek şekilde bir sistem geliştirdiğini açıkladı. Yani bir PlayStation 4 için geliştirilmiş ya da bir Xbox One için geliştirilmiş bir oyunu daha rahat bir şekilde üzerinde belli ayarlamalar yapılarak rahatlıkla bir şekilde Nintendo NX'te oynatılabilecek hale getirilecek. Bu da yapımcıların oraya da yönelmesini, hani zaten ne kadar masrafımız olacak ki diyerek oraya da oyun çıkartmasını sağlayacaktır. Nintendo NX açısından gerçekten önemli ve güzel bir özellik. Umarım sorunsuzca çalışır ve konsol pazarı eski bir efsaneyi daha yeniden aralarında taşır. Bu arada cihazın bir özelliği daha var. Cihaz kablosuz olarak televizyona görüntü aktarabilecekmiş. Öyle bir özelliği var. Ve kontrolcüde de özel çalışmalar olduğu gelen haberler arasında.
Bir diğer haberimize gelecek olursak, Phil Spencer'dan ve özellikle Microsoft kanadından Xbox One hakkında çok ilginç açıklamalar gerekiyor. <clears throat> Ya biliyorsunuz Windows 10'la birlikte işte Xbox One'la PC bayağı yakınlaştı. İşte Xbox One oyunları PC üzerinden stream edilebiliyor. İşte Xbox One'dan almış olduğunuz oyunu işte PC'de Windows 10 üzerinden oynayabiliyorsunuz gibi çok çeşitli şeyler vardı. Phil Spencer da Xbox One'un donanımının güncellenebilir olabileceği konusunda belli açıklamalar yaptı. İlginç bir haber. Ya biraz kafa karıştırıcı bir haber. Hani konsolun o zaman ne gibi bir anlamı kalır sorusunu akıllara getiriyor. Açıklaması şu şekilde: işte PC'deki gibi güncellenebilir olacak Xbox One'ın donanımı ve Xbox 360 ve Xbox One'daki oyunlarda bu evrimleşen, gelişen konsolda da çalışabileceğini söylemiş. Yani direkt amacın burada donanım güncellemesinden bahsedildi. Yani dediğim gibi bilgisayara benzetmek burada temel amaç olmuş. Ya ilginç bir durum. Genelde konsol dünyasında görülen bir şey değildir. Bu çok ender gelir. Hani mesela Nintendo 3DS, Nintendo New 3DS falan o tip bir fark olur ve bu farkta New 3DS'te açılan bazı oyunlar normal Nintendo 3DS'te açılmıyordu. Ama mesela daha pozitif tahminler var. İşte oyun birinde daha yüksek çözünürlükte açacak, diğerinde daha düşük çözünürlükte açacak gibi. Oyunlar açısından nasıl bir sonuç çıkaracak gerçekten merak edilesi. Hani Xbox One adına gelecek nasıl şekillenecek merak ediyorum. Şimdi bir diğer haberimize geçelim. FIFA 17'ye yönelik bir haberimiz var şimdi. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu FIFA ile en sonunda anlaştı. Ve Türkiye Ligi'nin lisans haklarını aldı ve oyunu Türkçe bir şekilde çıkartmayı başardı. İşte FIFA 15'te Türkiye Ligi, FIFA 16'da Türkçe artı Türkiye Ligi. Ve oyuncular da Türkiye'ye yönelik bu kadar çalışmanın olması üzerine Türkçe spiker olmasının üzerine de belli kampanyalar başlattı. Aslında çok güzel bir kampanya. Ne kadar biz bunu hani Pro Evolution Soccer'da modlarla görmüş olsak da resmi bir çalışmanın bu konuda daha güzel olacağını belirtti. Ve FIFA Mods ekibi Ercan Taner'e bu isteklerini dile getirmiş ve Ercan Taner de bunu seve seve yapacağını belirtmiş. Bakalım EA Sports bu konuda ne yapacak? Hem burada arkada bir imza kampanyasının başlamış olduğunu da belirtelim. Gerçekten ilgi çekici bir haber. Çok güzel bir haber. Hatta Ercan Taner de bunu bayağı bir destekledi. Hani işte bu oyunda Türkçe spiker olmasını gayet hoş karşıladı.
Bununla ilgili Twitter'da tweet falan da attı. Gerçekten oyunda Türkçe spiker olması, hele ki bunu Ercan Taner gibi bir üstattan dinlemek dehşet olacaktır. Umarım olur ve FIFA 17'de Türkçe spikeri görürüz. VR kanalından bir haberimiz var şimdi de. Superhot oyununu biliyorsunuzdur. Hareket ettikçe zamanın aktığı bir oyun Superhot. Ona göre hareketlerimizi, stratejimizi belirlememiz gereken bir oyun ve Superhot'a VR desteğinin geleceği açıklandı. Yani ne demek bu? Oculus Rift'te işte HTC Vive vesaire uyarlanacak ve o şekilde oynanacak. Aslında Superhot gibi bir oyun için gayet mantıklı bir hareket. Yani VR'ın yapısına uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam oyunun alanının içinde bulunduğumuz zaman hani o Matrix hissini tam yaşayabiliriz kanısındayım. Bakalım ne gibi bir sonuç çıkacak ortaya, ne tip yorumlar gelecek hep birlikte göreceğiz. Crytek Türkiye'den bir haberimiz var şimdi de. Crytek Türkiye'den 3 önemli isim stüdyodan ayrıldı. Crytek Türkiye'nin başındaki isim Serhat Bekdemir, Pazarlama ve İletişim Müdürü Zeynep Bilinmez ve Otto Atoma, Global Game Jam gibi projeleri imza atmış Ferhan Özkan İstanbul'dan ayrılıp Frankfurt merkezine geçmiş. Ve öte yandan da İstanbul ofisinden çalışan Fasih Sayın da Frankfurt merkezine geçmiş bulunmakta. Bu değişiklik neden olduğu, niçin olduğu bu konuda herhangi bir bilgi yok ama umarım büyük bir sorun, sıkıntı vesaire çıkartmaz. Crytek tarafında neler olacak, neler gelişecek hep birlikte göreceğiz diyerek bir sonraki habere geçelim. Crytek'ten bahsettik. Türkiye'de bir başka yerleşmiş firmaya geçelim şimdi de. PlayStation. PlayStation Türkiye'den belli bir açıklama var. PlayStation Türkiye Ürün Müdürü Mustafa Yiğit, PlayStation markasının Türkiye'de büyümeye devam ettiğinden bahsetti ve PlayStation 4 fiyatlarını düşürebilmek için de çalışma üzerinde olduklarını açıkladı. İşte Türkiye'de satışlardan memnun olduklarını ve hedefin %20 üzerine çıktıklarını belirtmiş. Oyun tarafında da bayağı bir gelişim olduğunu, gene daha fazla oyun sattığını belirtmiş ve bunun üzerinde 2000 PlayStation 4'ün fiyatını düşürmeye yönelik çalıştığını ancak Euro kurunun da bu konuda sıkıntı çıkarttığını belirtti. Bunun yanı sıra işte oyunlarda Türkçeleştirmenin devam edeceği belirtilip işte oyunlardaki uygun fiyat kampanyasının devam edeceğini belirtmiş Mustafa Yiğit. Bir garip haberim var şimdi de. IŞİD Warhammer Age of Sigmar'a karşı fetva verdi.
Hatta bu fetvayı veren kişi IŞİD'in lideri Ebu Bekir el-Bağdadi. Neden böyle bir fetvayı verdi? Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Şu şekilde işte Warhammer Fantasy evreninin kurallarında belli değişiklikler yapıldı ve 10.000 puanlık Tom King ordusu İskelet Krallığı, yanlış hatırlamıyorsam ya da bilmiyorsam, anlamadıysam, Warhammer hakkında çok geniş bir bilgim yok, şimdi yalan söylemeyeyim. Warhammer 10.000 puanlık Tom King ordusunun değersiz olduğunu söylemiş IŞİD lideri. Ve hani buna saldırma tehditleri savurmuş. Ne konu hakkında ne diyeceğimi bilemedim. Garip bir haber. Hani bunu kesinlikle buraya koymalıyım dedim. Artık gerisini siz düşünün ama ortada böyle bir gerçek olduğu da ortada. Bir diğer haberimiz de Steam kanalından geliyor. Steam'in oyun paketlerinin ücretleri değişiyor şeklinde bir haber var. Bu ne demek? İşte Steam'de biliyorsunuz bazen kampanyalarla ya da belli şeylerle birden fazla oyun işte tek tek alındığından daha uygun fiyata satılabiliyor. Bu sistemde belli bir değişiklik yapılmış. Yani normalde bu ürünü, bu paketlerden birini aldığınızda elinizde olan oyunu ikinci defa almış oluyordunuz. Ancak bu sefer resmi bir gelişme olmasa bile şöyle bir söylenti var ortada. Elinde alacağı paketteki oyun elinde varsa ödeyeceği miktar ona göre düşürülecek. İyi bir haber. Hani ne kadar kimse aldığı oyunu verir, satar, başka bir şey yapar. Orası aynı mesele. Yani bir şekilde gene onun eksiğini kapatır da ama direkt bu şekilde düşürecek olması oyuncuların avantajı ne olacaktır? Yani dediğim gibi resmi bir açıklama değil Valve kanalından ama olması herkes adına sevindirici. Oyun modları ile ilgili bir haberimiz var şimdi de. Nereden geliyor? Street Fighter 5'ten geliyor. Biliyorsunuz mod dünyası, her şey yapılabilir. Neler neler gördük. Hani en olmayacak şeyden on olmayacak şeyler çıkartıldı. Burada da öyle. Oyundaki karakterlerden Rainbow Mika Critical Attack hareketini yaparken yaptığı hareket sırasında yaptığı bir hareketten dolayı Street Fighter 5'te Capcom bunu koymamış, ancak oyun modcuları bu hareketi oyuna eklemişti. Neydi bu? Tabiri caizse kıçına şaplak atıyordu. Modcular bunu eklemiş. Bir de bu yetmezmiş gibi oyundaki bayan karakteri Ryu'nun sakallı haliyle değiştirerek ortaya görülmemesi gereken bir sonuç ortaya çıkartmış. Neden böyle bir girişimde bulundular en küçük bir fikrim yok. Neden? Ama modculuk işte. Bu da bir beceri. Saygı duymak doğru bir kelime mi bilmiyorum ama galiba saygı duymak lazım. Son ana haberime gelecek olursak da Bravely Second. Tam bir haberimiz geliyor. Bravely Second Japon tarafından gelen bir oyun elbette ve bu oyunda tıpkı diğer kaderdaşları gibi sansür kurbanı oluyor ve işte Japon kanalından gelen oyunlarda genelde işte nasılsa ya gelmiyor hiç batıya ya da gelirse bile çok fazla sansürle geliyor. Ve bu sansür abartılacak ve sansür bayağı abartılı bir şekilde geliyor. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Neden bu kadar çok bu konu üzerine duruyorlar bilmiyorum. Gerçekten tartışmaya açık bir konu ama orada bu sansürün olduğu da ortada. Kısa haberlere geçelim artık. İlk haberimiz işte gerçek hayata uyarlamalardan. İlkini PT'nin Silent Hills'in hani demosu olarak nitelendirilen PT'nin gerçek hayata uyarlanması ile ilgili. Bir live action videosu yayınlanmış. İşte yine oyundaki gibi sürekli koridorlardan dolanıyoruz. İşte eşyalar değişiyor. İşte oradaki hikayeyi, kurguyu güzelce bize bir şekilde anlatmış. Bir diğeri de Tekken 7 ile ilgili. İşte Tekken 7'de Eric Jacobus Jin Kazama'yı canlandırmış ve onun hareketlerini yaparak gerçek bir oyunu gerçek hayata yansıtmayı bir şekilde başarmış. Bir diğer kısa haberimize geçelim. Uncharted 4 ertelendi. Doğal, son yıllarda özellikle oyun ertelemelerini defalarca kez görüyoruz. Hele ki Naughty Dog'da oyun ertelemelerini yapan bir firma Last of Us'tan bunu gayet iyi bilebiliriz. 2013'te oyun ilk çıkacağı dönemde gene bir aylık bir gecikmeyle çıkmıştı. Ama oyun için yararlı olacaksa ertelenmenin doğru olacağını birçok oyunda da görmüş bulunmaktayız. Rock Band, bir diğer kısa habere geçelim. Rock Band konuşamadım. Rock Band 4'ün bilgisayar versiyonu için imza kampanyası başlatıldı. Bu tip oyunlar genelde bilgisayara gelmez. Neden oyuncular böyle bir girişimde bulundu pek bilmiyorum ama gelirse de eyvallah derim. Bu arada kampanya Fig üzerinden başlatılmış. Onu da arada belirtelim. Mortal Kombat 10'a 10.7 GB'lık bir güncelleme geldi. Oyunun kendi normal boyutunu hatırlamıyorum şu an ama bayağı büyük bir güncelleme. Bunların netcode sistemi, yani işte bu maç eşleştirmelerini vesaire inceliyor. Ve bunun yanı sıra bir tane de DLC içeriğini de almış. Ve X-Large sürümünün de temellerini almış. Yani ne kadar X-Large sürümünde olup olan karakterler oyuna eklenmiş X-Large sürümündeki karakterler oyuna eklendi ama şu an oynanamıyorlar. Yani dediğim gibi X-Large sürümünün temeli hazırlanmış bir şekilde bir güncelleme aldı. Demek ki bundan dolayı yüksekmiş. Witcher ile ilgili bir haberimiz var şimdi de. The Witcher 3 en çok PC'de satmış ya da Witcher serisi genel manada bilgisayarda satmış. CD Projekt Red'in patronu Marcin Iwinski de bunu doğrular şekilde açıklamalar yaptı. Konsolların güçlü olduğunu ancak hala Witcher açısından PC'nin en güçlü platform olduğunu açıklamış. RPG oyunu işte çok fazla özellik vesaire var. Bunu konsollara yansıtmak daha zordur ve görsel kalite bakımından da bilgisayarda ne kadar güçlü olduğunu göz önüne aldığımızda bu durum hiç de şaşırtıcı değil. PlayStation açısından bir iki haberimiz daha var. PSP'ler artık PlayStation Store'a giremeyecek. Ancak sahip olan oyunların indirme linklerine ulaşılabilecek. Yani bir devir PSP için yavaş yavaş kapanıyor diyebiliriz. Öte yandan PlayStation TV'nin de üretimi durduruldu. Bir iki sene önce duyurulmuştu. Aslında çok da pahalı değildi. Vita oyunlarını ve belli PlayStation 1 oyunlarını da da açabiliyordu. Japonya'da sadece 200.000 adet satmış ve beklentilerin bayağı altında kalmış ve fiyatları da bayağı ucuza düşmüş. Bakalım hani resmi olarak bir şey yok. Herhangi bir işte destek vermiyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz ama her an gelmesi beklenebilir. Aletin durumu göz önüne alındığı zaman. Sanal gerçeklik diyoruz. Fiyatları çok yüksek. Onlar açıklandı vesaire ama bu onların çok yüksek fiyatlarda, çok, çok yüksek rakamlarda ön sipariş almasını engellemiyor. HTC Vive 10 dakika içerisinde 15.000 ön sipariş almış. Tabii ilk anlar olduğu için bu normal telefonlarda da özellikle çok görüyoruz. Mesela şu an Xiaomi Mi 5'te böyle bir durum söz konusu. Ama işte nasıl bir gelişme olacak hem Oculus Rift adına hem HoloLens adına hem de HTC Vive adına hep birlikte göreceğiz. Tabii arkada açıklanmayan diğer VR cihazlarını da nasıl bir ilerleyiş olduğunu hep birlikte ileride göreceğiz. Doom tarafından bir haberimiz var şimdi de. Doom için bir kapak tasarımı duyurulmuştu ve oyuncular buna baya bir tepki göstermişti. Yani böyle kapak tasarımı olur, nasıl Doom bu, Call of Duty'den mi fırladık, hani Doom dışında her şeye benziyor modunda çok çeşitli eleştirilere bıraktılar. Twitter sayfası üzerinde iki tane fotoğraf konuldu. O kapak tasarımlarından ikisinden biri oyuncular tarafından seçilecek.
Yani işte haberlerin linklerini açacağım. Şimdi bir gerek videoları gerek fotoğrafları da görebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş son iki haberimize giriyoruz. Son iki haberden biri Shenmue 3 ile ilgili. Shenmue 3 biliyorsunuz işte Yu Suzuki tarafından işte E3 2015'te duyuruldu. İşte bağış kampanyası yapıldı. 10 milyon dolar topladı. Hala bağış almaya devam ediyor. Yok, 10 milyon dolar toplamamıştı sanırsam. 6 milyon dolar toplamıştı ama 10 milyon dolara hayalimdeki oyunu yapabilirim demişti Yu Suzuki. Oyun hakkında belli etkileyici görseller yayınlandı. Gerçekten hoş görünüyor bu görseller. Oyun 2017'de çıkması planlanıyor. O zamana kadar beklentiye kalacağız. Oynamadıysanız emülatör üzerinden oynamanızı tavsiye ederim. Hikayesi hemen oyuncular açısından kaçırılmaması gereken başarılı bir oyun. Ve gelelim son haberimize. Quantum Break'e DLC çıkmayacağı açıklandı. Birçok oyuna DLC, Season Pass, işte Expansion Pack, alavere dalavere hepsi çıkarken Quantum Break'e çıkmayacak olması biraz şaşırtıcı. Yani yeni tarza uymayıp daha farklı bir yol izlemiş burada. Ama Remedy daha önce Alan Wake için de benzer bir hareket yapmış. Alan Wake için Alan Wake's American Nightmare adlı dijital satılan bir devam oyunu çıkarmış. Ve son haberimizi de bitirdiğimize göre artık yavaş yavaş yayının sonuna gelelim. Dediğim gibi çok fazla hata yaptım. Telaffuz hatası vesaire yaptım. Yeni programlar, farklı şeyler dinliyorum. Bu sefer daha eğlendiğimi, daha rahat olduğumu söyleyebilirim. Umarım bunu devam ettirebilirim. Daha fazla uzatmadan yayını bitirelim. Bir sonraki yayında, bir sonraki gündemi oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.